Gerçeğe hü. Ele bekleyen canlar.
Değerli canlar, kadimden bugüne katledilen, yakılan, sürgüne uğrayan inancımız Alevilik ve Aleviler bugün de devlet eliyle Kültür Bakanlığı'na bağlanaraktan inancımız yok sayılmaktadır. Biz Aleviler olarak bir rıza toplumuyuz. Biz kendi ihtiyaçlarımızı, kendi cemevlerimizi, kendi lokmalarımıza bugüne kadar getirdik, bugüne kadar döndürdük. Biz dedelere maaş bağlanmasını istemiyoruz. Biz Aleviler olarak devletten böyle bir talebimiz yoktur. Bizim elektrik su parasının ödenmesini istemiyoruz. Bizim taleplerimiz eşit yurttaşlıktır. Demokratik anayasayla tabii ki bütçeden pay almak isteriz. Ama bunun bir yolu yordamı olmalıdır. Demokratik bir anayasayla bu topraklarda yaşayan tüm halklar, inançlar, kimlikler bütçeden eşit yararlanmalıdır. Bizim inancımız ne torba yasasına sığar ne de Kültür Bakanlığı'na bağlı bir masaya sığar. Biz Aleviler olarak pazartesi günü Dikmen'deki Hacı Bektaş Vakfı'ndaki açıklamaya katılacağız. Salı günü saat 10'da da meclis önünde bu yasayı reddetmek için orada buluşacağız. Konuşmak isteyen varsa canlarımız da düşüncelerini aktarabilirler. Daha sonra çerağımızı uyandırıp ışığımızla tepki olarak semamızı döneceğiz. Aşk ile canlara.
Aşk.
Biz Alevi toplumu olarak hiçbir zaman boyun eğmedik, boyun eğmeyeceğiz. Dik durmaya devam edeceğiz. Yolumuzu, kültürümüzü yaşamaya, yaşatmaya da devam edeceğiz. Biz Hallacı Mansurlardan, İmam Hüseyin'den, Pir Sultan'dan öğrendik bu yolu. Bu yol devam edecek. Kesinlikle biz örneğin bizim Alevi toplumunun talepleri var. Cemevleri yasallaşsın diyoruz. Zorunlu din derslerinin kaldırılmasını istiyoruz. Alevi köylerine cami yapılmasın diyoruz. Bizim taleplerimiz bunlar. Biz devletin Alevisi olmayacağız. Mücadeleye devam edeceğiz.
Dini, ırkı ne olursa olsun herkese eşit yurttaşlık, demokratik anayasa.
Bir sürü şey var ya,
Tamam. Telefonları kapatalım.
Gerçeğe hü canlar. Aşk ile.
Selamünaleyküm.
Bismillah Allah Allah, yü Allah, yü eyvallah. Secde haktır Seyrangahı aleme, el ele el hakka dedik, geldik bu deme. Kurbanlar kılanıp gülben çekildi, gaflet uykusundan uyana geldim. Dört kapı sancağı anda dikildi, üryan büryan olup meydana geldim. Üryan büryan olup meydana geldim. Ben eşiğine koydum başımı, koydum başımı. İçeri aldılar, döktüm yaşımı. Erenler yolunda gör savaşımı. Can baş feda edip kurbana geldim. Can baş feda edip kurbana geldim. O demde uyandı batın çerağı, batın çerağı. Rehberim boynuma ben etti bağı. Üç adım ileri attım ayağı. Koç kurban dediler, inana geldim. Koç kurban dediler, inana geldim. Dört kapı selamın verip aldılar, verip aldılar. Pirin huzuruna çekip geldiler. El ele el hakka olsun dediler. Henüz masum olup cihana geldim. Henüz masum olup cihana geldim. Pirim kulağına eyledi telkin, eyledi telkin. Şahı velayete dost dost olmuşuz yakın. Mezhebim Caferi, sabır ümmeti. Allah dost eyvallah peymana geldim. Allah dost eyvallah peymana geldim. Yüzüm yerde özüm darda durmuşam, darda durmuşam. Muhammed Ali'ye dost dost ikrar vermişem. Sebahül hamdini anda görmüşem.
İçip kana kana mestane geldim. İçip kana kana mestane geldim. Yolumuz 12 imama çıkar, imama çıkar. Mürşidim Muhammed dost dost Ahmet'im Muhtar. Rehberim Ali'dir sahip Zülfikar. Kulundur Şahiya divana geldim. Kulundur Şahiya divana geldim. Şahı Merdan nuru cetti, bülbüle oldu suvari, mazlumun canına yetti. Alim saldı Zülfükar'ı, Alim saldı Zülfükar'ı. Bir Hacı Bektaş Veli'dir Ali misali yani. Münkürler görmez kör gibi, yürüttü cansız duvarı, yürüttü cansız duvarı. Muhittin kaynadı taştı, gel beri gel kanlı kustu. Bu idi sözümün kastı, haktan ayrı görme yari, haktan ayrı yürüme yari, haktan ayrı görme yari, haktan ayrı görme yari.
Allah Allah, Allah Allah.
Semahlar saf ola, münkürler mat ola, çarkı pervaz hak için ola, gerçeğin demine hü diyelim hü.
Gerçeği hücanlar aşk ile.
Çık başı demmi, varın hevra bigirin, hem eşku semmi, varın hevra bigirin, hem eşku semmi. Cema meşuna, ehli beytane, ehli beytane, sema meyetene, çend kıblerane, riya meriya devdu imamane, Hızır hazır nazır, seriyane, demmi demmi demmi, çı hoşı demmi, varın hevra bigirin, hem eşku semmi. Biz de Mevla'nın kuluyuz, 72 il bizdedir. Erlik midir eri yormak, ırak yerden haber sormak. Cennette 18 ırmak, coşkun akan sel bizdedir. Cennette 18 ırmak, coşkun akan sel bizdedir.
Hayda!
Biz erenler gerçeğiz, has bahçenin çiçeğiyiz. Hacı Bektaş göçeğiyiz, edeben kuldur, manayı söyleyen dildir. Elif Hakka doğru yoldur, cim ararsan dal bizdedir.
Sabahlar kırklar seninle ola.
Elif Hakka doğru yoldur, cim ararsan dal bizdedir.
Sen için olmayan hak için ola.